Suçlanacağımı bilseydim anlatmazdım.
Daha iyi oldu Orhan Bey. Yanımda çalışanların önce dürüst olmalarını isterim. Bundan sonraki aşk ilişkilerinizde biraz daha insaflı olmanızı, insan gibi davranmanızı rica edeceğim.
Bundan sonra hayatımda ya bir aşk olur ya da hiç.
El ele, yan yana, beni de al götür ömrün sonuna. Kim ne derse desin sakın inanma, aşkın yeter de artar bana.
Nefis sesiniz var Sevda Hanım. Yalnız siz daha iyi bilirsiniz ya, insanlar bugün sanata, güzelliklere değil, eğlenceye önem veriyorlar. Bir Paris seyahatinde görmüştüm. Ünlü şarkıcılardan bir tanesi sahneye revüyle çıkıyordu. Öyle bir şey yapsanız, yani bir şov ekleseniz programınıza, sanırım daha çok ilgi toplarsınız. Öyle değil mi?
Haklısınız. Orhan şov olarak ayı kız getirmişti, çok tutmuştu.
Ama o hikaye bitti artık.
Yeni bir hikaye buluruz Orhan Bey. Siz tüccarsınız. Reklama, halkın isteklerine karşı uyanıksınız.
Ama yeni bir ayı kız bulacağımı sanmam.
Düşünün. Sevda Hanım ayı kız rolüne girse, bir post, kafes içinde, kafesin çevresinde hayvan terbiyecisi gibi dört güzel kız, kız kardeşlerim. İlkinden daha ilginç bir şov olur bu.
Aman ne güzel, ayı kız kıyafeti daha da yakışır bana. Harika bir fikir bu.
Çoktandır anladım senin gözün dışarıda, eskisi gibi bağlı değilsin bana. Gelmem bu oyuna, bırakmam yanına, ne işler açarım başına. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bin cezayla, hakkından geleceğim senin. Ne hayrım dokunur,
Sahiden kırbaçlıyorlar galiba.
Seyircinin daha hoşuna gider.
Ama Sevda'nın hoşuna gider mi bilmem.
Ayı kız kırbaçlanırken de hassas mıydın bu kadar?
Ama o...
Sahi, yarı hayvan da unuttum.
Sana neler edeceğim, bir yerine bin cezayla, hakkından geleceğim senin.
Kolla kendini, sıra bana geldi. Kadının fendi, erkekleri yendi. Bak zaman değişti, sabırlar tükendi. Yalvarmak çok eskidendi. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim seni.
Bu şov da tuttu.
Aa! Aa!
Canınız yanıyor, bağışlayın. Kardeşlerimin acemiliğine verin.
Ölmediğime şükür.
Sonuç başarılı oldu. Kutlarım. Acılarınızı unutturmak için onurunuza evimde küçük bir parti düzenledim.
Abla burası çok soğuk, yukarı çıkalım mı?
Gene suratından düşen bin parça.
Beni aptal yerine koydunuz diye güleyim mi yani?
Saçmalıyorsun.
Hanımefendinin kölesi oldun. Onun maaşlı adamı mısın yoksa oyuncağı mı?
Hesap vermeyi sevmem bilirsin.
Bildiğim şey evlenme zamanımızın geldiği.
Ya da ayrılma zamanı.
Hayır, o kadar kolay değil. Kurtulamazsın benden. Ne oldu aşkın?
Sokakta duvarda bir yazı okumuştum.
Nedir o?
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli. Son durak gelmeden de inmesini bilmeli.
Sevda sinirli ayrıldı.
Evet, nişanlıma ayrılmak istediğimi söyledim.
Niye? Yoksa vahşi kıza yaptığın haksızlığı mı anladın?
Hayır, seni sevdiğimi, senden başkasıyla evlenemeyeceğimi anladım.
Oo, birden şaşırdım. Senin gibi uçarı bir macera adamından böyle ciddi sözler duymak garip. Ama inanmak isterdim.
İnan, aşkı ilk sende duydum. Hem de seni ilk gördüğüm andan beri. Senin ötekilerden başka seveceğim tek kadın olduğunu anladım.
Bu sözleri yalancı, vefasız bir adamdan duymasaydım, belki memnun olurdum.
Yalancı mı?
Aynı zamanda kötü ve vicdansız.
Hakaret ediyorsun.
Bunlar hakaret değil, gerçek.
Ama neden?
Şundan, bugün yaşıyorsan, benle evlenmek istiyorsan, aşıksan, bütün bunları benim dayanılmaz kişiliğimden önce vahşi kıza borçlusun.
Neden?
Vahşi kız olmasaydı çoktan ölmüştün de ondan. Ölü bir adam evlenmeye kalkamazdı, değil mi?
Ama bunları bile bile gene de hazırım seninle evlenmeye.
Fatma Hanım nikah saatinde yanılmış olmasın?
Sanmıyorum.
Gelinlerin damatları bekletmesi adettir.
Belki de Orhan Bey'e aşık olan kadınlar yakalamıştır. <laughs>
Çekil oradan!
Ama hanımefendi...
Çekil ulan sen de be! Buraya evleneceğin kadına ne mal olduğunu göstermeye, bir de şu zavallı kızın namı hesabına iki çift laf etmeye geldim. Sen boyu bosu devrilesi, Allah'ın belası adi herifin birisin. Utanmazın, yüzsüzün, vicdansızın, ırz düşmanının teki! Şehir adamısın sen ha, İstanbul adamı, sözde okumuş, medeni adamsın ha! Bak şu biçareye de utan! Tabii utanıp arlanacak bir suratın varsa, bir nebzelik insaniyetliğin kaldıysa! Ama sen, ayıların bile dokunup incitmeden büyüttüğü şu küçücük çocuktan farksız kızın namusuna dahi göz dikecek bir herifsin! İnsanlık ne gezer ki utansın! Kızıma sahip olduğu bir yana, zavallıcıyı kafeslere tıkıp rezil etti. Sırtından paralar kazandı. Şimdi de giyinip kuşanıp bir adammışsın gibi evleniyorsun ha! Ha ha! Elbisen güzel ama sen bir ayı bile değilsin. Sülalesi batası, ahlaksızın birisin. Ne mal olduğunu öğrensin el alem diye geldim. Tuh sana! Tuh! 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 Hadi kızlar, çekil be!